Oy beni, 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 kanlar otağı.
Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde düzenlenen konsere müzikseverler akın etti.
Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum baksana kaldım, yerde mi kalacaktı?
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sezai Karakoç Kültür Sanat Sezonu çerçevesinde onlarca etkinliği vatandaşlarla buluşturmayı sürdürüyor.
Biz son günlerde, son zamanlarda e, Türk halk müziğine, türkülerimize, Anadolu'muzun seslerine, yerli müziğimize çok fazla değer veriyoruz, önem veriyoruz. Bunu çok sık aralıklarla sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar bizim öz kültürümüz, bizim özümüz, milli kültürümüz, değerlerimiz. Büyük Ozan Neşet Ertaş der ki, nerede türkü söyleyen birini görürseniz onun yanına oturun. Çünkü kötü insanların türküleri yoktur der. Hakikaten de bizim milletimizin türküleri çok değerli. Bu yönüyle evet biz Maraşlıyız, Maraş'ta yaşıyoruz ama Neşet Ertaş da bizim, Aşık Mahsuni Şerif de bizim, Aşık Veysel de bizim, hepsi bizim değerlerimiz bunlar. Bunları sonuna kadar hep birlikte yaşatacağız inşallah. Ayrıca bu kardeşlerimiz de hepsi Maraş'ın, Kahramanmaraş'ın evlatları. Hem ses sanatçılarımız hem orkestradaki kardeşlerimiz. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ocak ayı kültür sanat etkinlikleri kapsamında Türkülerle Muhabbet temalı konser müzikseverlerle buluştu.
Gidelim yolumuzun yâre kalmadı sözü. Gidelim yolumuzun yâre kalmadı sözü. Yoluna baka baka kan doldu iki gözüm. Yoluna ağlamaktan kan doldu iki gözüm. Dağlar idi yarim de sana yandım vay vay.
Konserde Türk Halk Müziği sanatçısı Hatice Gökçeli ve Süleyman Güçlü birbirinden değerli eserleri dinleyiciler için seslendirdi.
Allah demiş ne yakışır Ayşe'ye, Ayşe'ye. Boyunu benzettim mor menevşeye, vay vay.
Amanın illah billah esmerim vay vay.